Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda sizlerle yeniden hoş bulduk arkadaşlar. Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç dizi setindeki eğlence ve keyif dolu güzel anlarıyla dikkat çekiyorlar. Yeni bölümdeki romantik sahneleriyle de çok sevilen güzel çiftimiz birbirine çok yakıştırıldı. Sizler de umarım güzel çiftimizi beğenirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.